Çim biçme makinamız var. Gördüğünüz gibi yuvasında iki tane 12 amper aküsü var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. High output, yani yüksek performans. Burası çok önemli. Bu gördüğünüz cihaz benzinli makinelere nazaran performans olarak şöyle ifade edeyim size. Çalışmasını da göstereceğim. Performans olarak iki tane akümüz 2000 metrekare yer biçiyor arkadaşlar. Benzinli makineyle mukayese edildiğinde fiyat performans olarak biraz yukarıda. Benzinlilerin çok çok üstünde ama şöyle bir artısı var. Kullanıcıyı yormuyor. Desibel oranı düşük. Artı tehlikesi yok. Yani iş güvenliği kuralları gereği benzindir. Onun dışında yakıt değeri yok arkadaşlar. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Çalıştırmak için burada bir tuşumuz var. Basıyoruz. Akülerin full olduğunu gösteriyor. Şu şekilde birinci seviyede, yani en yavaş seviyede ben size gösteriyorum. Şu şekilde hareket ediyor. Haricinde biz bunu hızlandırmak istiyoruz. Bu şekilde 5. kademeye aldık. 5. kademede hareket ettiriyoruz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben zapt edemiyorum. Çok seri. Dediğim gibi 2000 metrekare çift aküyle yer biçiyor arkadaşlar. Haricinde burada gördüğünüz gibi bıçak derinliğini ayarlamak için kolumuz var. Seviyeyi 1'e kadar indirdik. Buradan çimin derinliğini o şekilde ayarlayabiliyoruz. Ben çıkartıyorum böyle. Bu şekilde çiminizi çok rahat biçebiliyorsunuz. Özellikle bu cihazı tavsiye ediyoruz. Çünkü tehlikesi yok.